Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kenar örneği yapacağız sizinle. Şöyle ben bir etamin aldım arkadaşlar. Bu şekilde kare halinde de yapmak istiyorum. Bu arkasında da şöyle telledim. İncecik iple telledim. Bunu kenar örneği yaptıktan sonra da o teli söküyoruz arkadaşlar. Dikiş yerine de geçmiş oluyor. Onun için yani bu teli de göstermek istedim. Şimdi şöyle başlayalım. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben gayet iyiyim. Örneklerimle uğraşıyorum. Şöyle bir düğüm yaptım. İki zincir çekerek hemen şu köşeden batarak köşemi önce oluşturacağım arkadaşlar. Şu şekilde köşemi oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tam şu tepeye şöyle batıyorum. Şöyle de batabiliriz arkadaşlar. Şöyle de nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde batıp bir köşe oluşturun. Etaminler örnek açısından iyi oluyor. Delikleri de şey oluyor arkadaşlar. Sayma sıkıntısı olmuyor. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi aynı yere tekrar batarak şöyle 1, 2, 3 şu şekil yaptım. Böyle arkadaşlar ara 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 vererekten batıyoruz. Ve örneğimin zeminini oluşturacağım. Bütün bir sıra boyunca böyle önce gideceğiz. Bütün sıramız bu şekilde olacak, alt sıramız. Şöyle zemini oluşturalım. Buraya kadar yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da geleceğiz. Buradan örneğimizi tamamlayacağız. Ben hepsini dolanmayı düşünmüyorum. Birazcık şöyle yapacağım. Şuradan itibaren de örneğimi nasıl yaptığımı sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi bütün etrafa böyle zemini oluşturdum. Şimdi örneğime başlayacağım. Örneğimi buradan başlayıp böyle köşenin de nasıl yapıldığını görmenizi istiyorum. Buradan başladığım zaman köşenin nasıl bittiğini arkadaşlar kavrayamıyorum ben de bazen. O sebepten sizinle o şekil yapmayı düşündüm. İpimi tekrar düğüm yapıyorum şöyle. Ondan sonra şuradan sayayım ben, sizin saymanıza gerek yok. Çünkü siz buradan bittiği yerden de başlayabilirsiniz. Burayı bitirip herhangi bir yerden de başlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8. 8. örneğimden şöyle battım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başını doladım. Hemen şu yanındakine içine batıyorum arkadaşlar. Trabzanımın tepesine. Sonra bunun içine üçer üçer doldurayım. 3 tane doldurdum. Şimdi tepeye battım. Tekrar 2, 3 tane doldurdum. Tepeye battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Hemen şu sondaki trabzanımın tepesine batıp kaydırdım arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. Şimdi şöyle buradan da 6 zincirim vardı. Tam ortalayıp şu şekilde batıp ipimi kaydırdım. Örneğimi döndürdüm. Şöyle başını doluyorum ve buranın içini dolduruyorum. Buradan 2 trabzanım burada var. 7 trabzan dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunlarla 9 oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Döndüm. Hemen şu ilk trabzanıma batıp kaydırdım. 1, 2, 3. Örneğimi döndürdüm. Yuvamın içini dolduruyorum şimdi. 2, 3. 1, 1, 2, 3 zincir ve yuvamın içine çekip kaydırdım. Şöyle kaydırdım. 1, 2 3 3 zincir, ipimi takıp şöyle kaydırdım. Başını doluyorum. Şimdi burayı devam ediyorum doldurmaya. 2 3 4 5 6 7 8 9. Başını doladım. Şimdi bunun tepesine batıyorum. Bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir. Başını doladım. Şimdi buraya bir trabzan. Şimdi şunun içini dolduracağım arkadaşlar. 3. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Örneğimi döndürdüm. Şuraya batıyorum şimdi. 1 2 3. Şimdi şunu arkadaşlar döndüm. Şöyle doldurmaya devam ediyorum. 4 5 6 7. Bunlarla 9 oldu. 5, 6. Şimdi yuvamı hazırlıyorum. 3 3 zincir, aynı işlemi tekrarlıyorum.
9 tane de burayı dolduruyorum. 3 4 5 6 7 8 9. Tam şöyle arkadaşlar tepeye battım trabzanımla. Şöyle örneğimiz bu şekil oldu. <clears throat> Şöyle elinizden düzeltin arkadaşlar şeyleri, trabzanların orantılarını düzeltebilirsiniz. Şöyle. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Bir şuradan bitirdik. 1 2 3 zincir. Başını doladım. Şuraya battım. 8 9. Hemen bu köşeye en sondakine batıyorum. 1 2 3. 3 zincirimi çektim. Bu tepeye battım ve çektim arkadaşlar. Döndüm. Başına doluyorum. Şimdi burayı dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Şöyle köşemin de düzgün olmasını sağlamış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir örnekte buraya geldiği zaman köşelerimizde sıkıntı olmuyor.
Bu şekilde örneğimizi yaparak devam edeceğiz. Aynı işlemi tekrar tekrar kurarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bunları bu şekilde resmini atıp sizlerle paylaşacağım. O sebepten bitirmedim. Videom çok uzun olmasın diye köşenin dönüşünü göstermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.